Deva Partisi Kütahya İl Başkanı Yalçın Can, milletvekili aday adaylığı sebebiyle il başkanlığı görevinden istifa etti. Deva Partisi Kütahya Milletvekili aday adayı Yalçın Can, yaptığı açıklamada son beş yıldır tek adam yönetiminin yol açtığı ağır tahribat net bir şekilde ortaya çıkmışken ve her geçen gün ekonomik buhran, hukuk tanımamazlık, enflasyon, mülteci sorunu ve derin yoksulluk artmaktayken sessiz kalmayacaklarını belirtti. Modern bir stadı, merkez pazar yeri ve ihtiyacı karşılayacak bir hastanesi bile olmayan, yıllardır verilen sözlerin yerine getirilmediği bir şehrin vatandaşları olarak bu yola çıktık. Kütahya'nın dertlerine deva olmak için parti olarak var gücümüzle çalışacağız diyen Deva Partisi Kütahya Milletvekili aday adayı Yalçın Can, Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın iki bin bir iki bin on bir yılları arasında ekonomi ve dış politika alanındaki başarılarını tüm vatandaşlarımız bilmektedir. Ali Babacan hesap adamıdır. Eskiler hesabı pak olanın yüzü ak olur demişlerdir. Bizler de Beytülmal'ın hesabını sıkı tutacağız. Millet İttifakı'nı bir üyesi olarak Kütahya'ya hizmet ederken de hep temiz kalacağız. Niyetimiz halis, inşallah akıbetimiz de hayır olur dedi.